Hepinize merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte tanıtacağız.
Bugün sizlerle birlikte sizlere odamızı tanıtıyoruz. Evet, başlayalım. Önce nereden başlayalım? Yataklarımızdan başlayalım. Burası Alefe'nin yatağı.
Bura benim yatağım.
Benim yatağım da burası.
Burası. Bu da Neslihan'ın.
Burada abajurlarımız vesaire, lambalarımız. Ondan sonra burada çalışma masamız var.
Masamız. Şurada kitaplığımız var.
Oraları çok çekmeye gerek yok zaten. Burada benim makyaj malzemeleri vesaire var. Onları da çok çekmeye gerek yok.
Evet.
Önümden çekil de.
Şurada makyaj. <laughs> Bu şurada da benim camım önüm.
Burası benim Barbie'lerimin köşesi.
Evet, sim havuzu.
Genelde ben bunlarla çok oynarım yani. Evet. Şimdi devam edebiliriz. Burada Alefe'nin oyuncak sepeti var. Kendisi buraya oyuncaklarını dizer, bir çıktı gör- görsünler. Evet. Burada gardırobumuz var. Burada çok büyük bir ayrıntı değildi.
Gardırop arkadaşlar. Hadi çektir gardırop. <laughs> Burada bizim Alev Neslihan yazımız var.
Evet.
Odayı temsil eden.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.